üç adet kaotik durum var. on birinci sınıf tayfamda çözmek zorunda olduğumuz üç adet sıkıntı. Birincisi, on bir ve T Y T birlikte gider mi gitmez mi kaosu? Geçtiğimiz hafta videonun altına Buket yazmış bunu ve bin iki yüz beğeni almış. Birazdan konuşacağız. Hem de seviye seviye konuşacağız. İkincisi, Melis'in yazdığı gibi gerçekten gitgide her şey daha da bir ağır hal almaya başlıyor. Yani bir şeylerin zorlaşma durumu. Aslında burada bir kaos var. Bence yok da sizin tarafta bir kaos var. Zorlaşmalı mı bu kadar? İkinci başlıkta bunu konuşacağız. Üçüncü başlık Şevval'in yazdığı gibi uzunca bir yazısı var. Hocam her gün sabah altıda kalkıyoruz, okula gidiyoruz, okulda sekiz saat ders görüyoruz, çok yorgun oluruz, akşam ne yapacağız gibi gibi bir kaos daha. Üçüncüde bunu konuşacağız. Aşağıda süreler var. Direkt olarak istediğin kısmına direkt geçiş yapabilirsin. Ben önce nereden başlayacağım? on bir ve T Y T bir arada gider mi kaosunu konuşacağız. Bu kanalın amacı neydi? En başından beri kurulduğunda ki aranızdan belki bunu yüzde yirminiz, belki yüzde otuzunuz başardı. O arkadaşlarımı, o tayfamı gönülden alkışlıyorum. O tayfama biz dedik ki yolun daha en başında bir şekilde beraber gidecek dedik. Bazı seviyeleri belirttik. Şimdi yeniden bir seviye hatırlatması yapacağım tayfam. Hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç kalmadık. Şu stresi üzerimizden bir atalım. Önce şuradan bir başlayalım. Ben şu anda T Y T tarafında hangi renkteyim? Aldığım cevap. Hocam ben henüz deneme çözmedim, çözmeyi de düşünmüyorum. Kal o zaman öylece. Doktora gidersin sen. Ben tahlil vermek istemiyorum. Henüz o kadar gıda tüketmedim tahlil verecek kadar. Diyor musun kardeşim? Demiyorsun. O zaman neden karşında sana birisi bu tavsiyeyi verecekse ve sen de o kişiye güveniyorsan tabii. Güvenmiyorsan ayrı konu. Gitsen yolda biri çevirse seni dese ki kardeşim bana şuradan bir tahlil sonucunu getirir misin dese. Kardeşim deli misin sen ya, ben sana niye tahlil sonucumu getireyim ya demez misin? Doktor musun? Doktorum dese de inanmazsın yolun ortasında gördüğün kişiye. Ama hastaneye gittiğinde dersin ki hocam siz istediyseniz tamam ben o tahlil sonucumu getireceğim size. Bu bir tahlil sonucudur. T Y T tarafındaki netlerime göre aslında on bir ve T Y T beraber gider mi gitmez mi bunu anlatmaya çalışacağım sana. Eğer hiç deneme çözmediysen lütfen ama lütfen bir zahmet artık. Yani bu tayfadan olmak istiyorsan bir zahmet diyorum ya. Artık bir şeyler çöz. Artık lütfen çöz bunu. Ya ben artık lütfen demekten de biraz böyle artık şey yapmaya başladım. Bunu da söyleyeyim. Yani bu kanaldasın. E burayı takip ediyorsun. Burayı tavsiye önemsiyorsun. E lütfen çöz, lütfen çöz. Arkadaşlar bakın çok samimi söyleyeyim. Ben bireysel de bazı öğrencilerime şunu çok net yaparım biliyor musunuz? Öğrencimden deneme isteyeceğim bir hafta, iki hafta isteyeceğim ya da ayın sonuna kadar dört deneme çöz demişim. Mesela sıfır denemeyle gelmiş. Geçerli bir mazereti yoksa ben öğrencimi bırakırım. Hadi güle güle, güle güle. Hiç kusura bakmasın. Hiç geçerli bir mazereti yoksa. Yani burada lütfenle falan bu iş gitmez tayfam. Çok net söylüyorum bakın. Buradaki sistemin içine giriyorsak artık dediklerimi lütfen harfiyen yapın. Başlıyorum şimdi. Bu renkleri de aşağıda süre süre ayırdık bakın. Dönüyorum şimdi.
Ben bir T Y T denemesi çözdüm ya da yakın zamanda çözeceğim hocam, birkaç farklı yayın, en az iki üç tane yayın çözdüm. Baktım netlerime, dedim ki ben mesela bir kırmızıyım. E zaten benim şu anda kırmızı olmam zaten nirvana. on birinci sınıfta olup hocam şu anda kırmızı olan var mıdır? E tabii ki de vardır. Ben bir kırmızıysam benim zaten ana gündemim kesinlikle ama kesinlikle zaten on birinci sınıf. Çünkü T Y T'mle yapabileceğim benim tek bir şey var. O da sürekli deneme çözüp nokta atışı çalışacak tespitler yapmam. Türkiye'de de ilk yüze oynayacak kadar iddialı durumdayım demektir. Bunun altını ısrarla çiziyorum. Bu bitti. Yanına ne koyarım dediğim gibi T Y T'de bol bol deneme. Başka hiçbir şeye gerek yoktur. Bu arkadaşım zaten bilinçli şekilde yolculuğuna devam ediyordur. Tıkandığı yerler vardır. O da destek almalı, sorular sormalı vesaire. İkinci grup mor renkli ise şu anda T Y T denemelerinde bir on birinci sınıf öğrencim. Aynı şey hemen hemen üstteki arkadaşlar. Yine ana gündemi neresi? Bakın yüzde yüz on birdir, on birdir, on birdir. on biri öyle bir bitirmeli ki. İki kaynaktan mı bitirir? Fasikülden mi bitirir? Üç kaynaktan mı bitirir? Hocanın verdiği so-, sorularla mı bitirir? Ama bitirecek. Resmen bir on ikinci sınıf öğrenciymiş gibi bitirecek. Bu arkadaşımın hatta güzel yanı ne biliyor musunuz? Şu on biri götürürken bir yandan da en geç yaz döneminde, bunun altını çiziyorum. Bakın bu tayfa yaz döneminde limit, türev, integral gibi mesela bir sayısaldıysa bu konuları çok rahat halledebilir. Yine aynı şekilde modern fizik, modern kimya, modern biyoloji taraflarına ilgisi varsa herhangi birini ya da tamamını bunları halledebilir. Hallederse ilk binler, ilk yüzlerin kapısına doğru o kapıları çalmalara başlar işte. Çok net. Yaz dönemi inanılmaz önemli bizim için, yine ne adına tabii ki bak A Y T adına çok çok önemli. Peki T Y T için ne yapacak buradaki arkadaşım? Aslında yapacağı şey çok belli. Yine düzenli deneme çözecek. Bitti. Düzenli denemeler hocam on birde bile başlayabilir mi yani? Bak, tabii ki başlar. Mor renkli bir öğrenci düzenli denemesine başlasın. Şu anda aynı on ikiler gibi haftada bir bir denemelerine girer. Nokta atışı konularını bulur ve nokta atışı çalışır. N A Ç çalışır. Bu kadar basittir. Ve gerek kalan bütün süreci A Y T için harcar ve fulllemek için harcar. T Y T'de bakın göreceksiniz üç ay altı ay sonra yüzlerin üzerine zaten çıkma ihtimali yüksek olur. En geç altı ay sonra. Bir alta iniyorum. Mavi renk tayfama. Bakın burası ne kadar önemli şimdi. Ben bir mavi renk öğrenciyim. İşte şu anda benim ana gündemimde bu arkadaşımızın on birinci sınıf konularında bazılarında minik zorluklar yaşıyordur ama büyük zorluk yaşamıyordur. Yine ana gündemi on birdir. on bir konulardır. Çalışacak buraya. Çok iyi olacak hem de. T Y T kafasına takmayacak o kadar. Tek bir şey takacak ama.
Yaz dönemine geldiğinde ben hangi renk olacağım diye şu an düşünüyor ya. Heh, yetmiş nette kalmamalı mesela. Şu an zaten ortalama yetmiş yapıyorsa niye yetmişte kalsın? İşte bu arkadaşım için on bir ve T Y T'yi götürmek sancılıdır biraz. Yani biraz böyle kasar beni. Niye? Çünkü ben yetmişe de niye takılıyorum? Ya bakıyorum şöyle, benim sosyalim yok mesela. Sosyal çalışmam lazım. Ya üşeniyorum şu anda çalışmaya. Bakıyorum şöyle matematiğime ortalama yirmi yirmi beş geliyor. Ya ben otuz otuz beşleri görmek istiyorum. Kaynak bitirmem lazım. İşte buradaki arkadaşımın iradesi var ya, şuradaki arkadaşım on bir ve T Y T dengesindeki iradesi inanılmaz önemli, özellikle bir sayısalcı ise. Ben bir sayısalcıyım. Bu maviden mora çıkış istiyorsam takvimde, hani şu bizim meşhur bir takvimimiz vardı biliyorsun, şöyle hemen bir kez daha açayım orayı. Nerede o takvim? Şurada. Şu takvimi hatırlayın. Bakın sizler için yeni dönem geldi, hatta burada takvimin şeyi de değişecek, seyri değişecek komple. Ama ben buraya geldiğimde şunu göreceğim. Benim için en kıymetli aylar zaten Haziran, Temmuz, Ağustos olacak. En geç Eylül'e geldiğimde bu sürece bir mor renkle başlarsam var ya, of, tadından yenmez. Harika bir noktaya gelebilirim. Devam ediyorum o zaman şimdi. Buradaki arkadaşlar biraz sabırlı olacak. Mesela Şevval'in bir sorusu vardı ya, işte okulla alakalı çok zaman kaybediyorum, okul şöyle okul böyle falan modundaysa mesela bir mavi renk arkadaşım gerekirse açığa geçecek. Niye bu kadar kasıyor ya? Ben bunu anlamıyorum bir türlü. Şimdi bir arkadaşımız, ki bunu üçüncü başta konuşacağız ama hadi şimdiden biraz böyle şey vereyim. Özellikle mavi renkli bir arkadaşımız okuldan bu kadar verim alamıyorsa, sekiz saat yorgunluk, sekiz saat yorgunluk modundaysa eğer, okula niye gidiyor o zaman? Niye açığa geçmiyor? Çok basit bir soru değil mi bu? Açığa geçip de birçok şeyi doldurabilir eğer ki iradesine güveniyorsa. Güvenmiyorsa orada başka bir sıkıntı yaşar. Orada ayrı bir konu. Devam ediyorum. Bir turuncuya iniyorum şimdi. Turuncu renkli bir öğrencim. Burada sayısal ve eşit ağırlık ikisini birden de konuşacağım. Çünkü şu dönemde hatta sözel ve dil de ekleyelim buraya. Çünkü niye sözel taraf ve dil tarafta da yine dönem başında ya da bugünlerde turuncu olanlar vardır. Ben buradaysam benim on bir konularım ağırlıklı ama on bir konularının bazılarının sıkıntı yaşamamın sebebi buradaki netlerim, yani T Y T altyapım. Ya bakıyorum ben mesela edebiyatta iyiyim. E, Türkçe'de de fena değilim hocam, güzel gidiyorum. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Sayısal taraf biraz beni zorluyor işte burada. Yani on birin fiziği mesela, değil mi? Gerçekten ağır. Yani kolay bir fizik değil. on birin fiziği gerçekten çok çok ağırdır. on birin fiziğini hallederken benim aslında T Y T fizikteki, yani bak buradaki arkadaşlardaki sıkıntılarım karşıma çıkıyor. Aslında bu çok güzel bir şey. on bir fiziği bana bahane tutuyor. Bak diyor, senin böyle sıkıntın var diyor. T Y T kimyadan diyor şu şu eksiklerim var diye. Ha, bunlar diyor karşına çıkıyor diyor. Benden çalışmamı istiyor. Yine aynı maviler gibi turuncu tayfam için de biraz sancılı bir dönem burası. Yani beraber götürme konusunda zaten bence mavi ve turuncu arkadaşlarımız daha çok zorlanırlar. Yani iki tarafı dengede tutmak. Düşünsene bir şey yapıyorsun, çat bir tepki geliyor. E, ben T T'deki durumu halletmem lazım diyorsun ve oraya da gitmek zorundasın. Yani ne burayı terk edebiliyorsun ne orayı terk edebiliyorsun. İkisini de dengelemek zorundayım ben. Çünkü desem ki gideceğim full T Y T çalışacağım. E yazık, buradaki on bir kalacak komple. Ve benim derdim bunu maviye çıkarmak.
Bu tehlikeli. E şimdi desek ki ben sadece on bir kasacağım, işte olmuyor. Bazen geçmişteki açıklar bulunuyor. Ve burada bir şey söylemek zorundayım. Bazı arkadaşlarım buna alınacaklar. Tayfan bana alınmaca gücenmece yok artık. Biz sizde o seviyeye geldik diye düşünüyorum. Hiç alınmaca gücenmece yok. E bir zahmet çalışsaydınız, çalışmayanlara söylüyorum bunu. Ne oldu dokuz onda ne oldu? Hocam işte pandemi. E tamam ha, oldu biliyoruz. Bir kısımda hadi bir yılımız öyle gitti. Geçen sene çalışacaktık o zaman. Bir şeyler yapacaktık. Keyfi olarak yatanlara söylüyorum bunu. Mazereti olanlara asla laf etmem. Tamam, bunu bir kez daha netleştirelim. Devam ediyorum. O zaman benim burada önceliğim bakın on bir ve T Y T neredeyse aslında hemen hemen aynı eş değerde gibi ilerleyecek ve bakın burada sabırlı olacağız işte. Ben bu sabrı şimdi göstermezsem üç ay sonra göstereceğim. üç ay sonra göstermesem altı ay sonra göstereceğim. Ama altı ay sonrasında aynı sabırdan ben de olur mu olmaz mı onu bilmiyorum işte. Yani bizdeki sabır iradesi, bizdeki o sabır kuvveti şimdi çıkacak ortaya ya. Ne zaman çıkacak işte? İşte burası Türkçe, pardon eşit ağırlık ya da sözel fark etmiyor değil mi? Buradaki mavi ve turuncu arkadaşlarımız, bu iki tane arkadaşımız herkesten daha çok stresini yaşayabilir beraber götürme anlamında. Bir alta iniyorum şimdi. Bakın yeşil renkli bir arkadaşımız var diyelim. Bu yeşil renk yani ortalama toplamda zaten T Y T'de otuz neti var. Bu arkadaşımızın T Y T eksikleri mi daha fazla, on bir eksikleri mi? İkisi de birbiriyle yarışacak kadar fazla olabilir. Hedefi bu arkadaşımızın mora çıkmak diyelim, maviye çıkmak diyelim. Şimdi yaşayacağımız şeyi söyleyeyim. Çok büyük ihtimalle bu arkadaşımızın T Y T eksikleri A Y T eksiklerine göre daha fazla olduğu için biz A Y T'de sıkıntı yaşıyoruz. Hocam bunlar nasıl konular var ya, yazılılar olmasa ben bunları çoktan bırakırdım diyen öğrencim sana söylüyorum. T Y T açıklarına bir baksana. O açıklar zaten bizi buraya getirtmiyor işte. Oradakilerle bir türlü bağ kuramıyoruz ki. Önce onları halledeceksin. Ya burada biraz da cesur ol artık lütfen ya. Yazılıları hallet. Bak senin, sana mesajım şudur. Sen lütfen yeşil bir renk olarak yazılıları hallet derim. Başka bir şey tamam. Mükemmel ol. İşte on bir konularını harika noktaya getir falan sana diyemem bunu. Yazılıları hallet yeter. Bak bunu istiyorum senden. Ya bazı gerçekleri kabul edin lütfen. Ben bireyselde kaç tane öğrenciyle görüşüyorum. Geliyor bana hocam diyor mevcut durumu bu diyor. Yani ben bu öğrencimden gerçekleri gizleyeyim mi yani? Ee, sen onlara bakma. Sen otur çok iyi şeyde on biri hallet. Hayır, on biri halletmek öyle kolay bir şey değil. Kardeşim sen yazılıları hallet, yazıları atlat, uygun şekilde bunları bir şekilde üstesinden gel. Ama sen lütfen dön ve T Y T çalış. Lütfen T Y T çalış. Senin T Y T sosyalin eksik, görsene bunu. T Y T feninde eksikler var, görsene. Başlasana T Y T kitaplarından ufak ufak. Bu dengeyi kurarken yazılı dönemi gelince tamam. Tüm odağını yazılılara ver. Yazılılarla uğraş sürekli. Bazılarının verdiği gibi şu gaza gelme sakın. Önemli olan on birdir arkadaşlar. Herkes on bir çalışmalı. Herkes on bir çalışamaz. Benim T Y T tarafında bu kadar yani ayakkabılarım yok. Herkes bu çamurlu yolda, dikenli yolda koşacak. Koşamam. Önce bir ayakkabı almam lazım. Ayakkabı da geride kalmış. Ayakkabıları bulmam gerekiyor benim. Ayakkabımı alayım geleyim, söz. Bitti.
O yüzden söylüyorum tayfam. Bakın turuncu ve mavi renkte bu vardır. Yani turuncu ve mavi renk ayakkabıları vardır. Çamurlu dikenli yoldadır. Bazen ayakkabıların iyi olmadığını fark eder. Der ki ya yazlık bir ayakkabıyla gelmişim, ayağım ıslandı. Hemen ayakkabı değiştirmeye gider. Bir daha koşu alır gelir bir daha. Alır gelir bir daha. Ama koşuya devam eder. Buradaki arkadaşımızın önce ayakkabıları getirmesi lazım. Hemen koşuya kalkmak yok. Yazılı dediğim şey ne? Arada bir yağmur yağıyor. Tamam, onu hallet geç. Yani en az zararla oradan çık. En az zararla atlat orayı. Atlatırsan hasta olmadan, bir şey olmadan atlatırsın bu süreci. Anlaştık mı? Derdim burası. Ve pembe arkadaşımız. En böyle hani umutsuz, karamsarlığa böyle yakın olma tehlikesi olan arkadaşımlar. En başta sana şunu söylüyorum. Önce bir kararlı ol. Çok net söylüyorum. Kararlı ol önce. Bırak T Y T, on bir falan bunları bir boş ver. Kararlı mısın? Bu sınava girecek misin? Üniversite okumak istiyor musun? Bak bunlara karar ver. Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Kararsız bir arkadaşımızın on bir ve T Y T'yi beraber götürüp götürme muhabbeti tamamen bahanesi olabilir. Hiç kimse alınmaca gücenmesi göstermesin. Bir öğrenciyle görüştüm böyle. Gelmiş işte bu şeylerde. E soruyorum işte okumak istiyor musun? Ya bilmiyorum. İşte şunu yap ya bilmiyorum. E, bil, e bilmiyorsun da e ne yapabilir sana? Taksiye biniyorsun, taksi soruyor. Nereye gidersin diyor. Ya işte şey tarafına gitmek istemiyorum. Mecidiyeköy tarafına gitmek istemiyorum. Tamam nereye gidelim? Ya işte Şişli tarafı işte pardon ne bileyim işte Beşiktaş tarafı olmasın falan. Bir şeyler sayıp duruyor sürekli. Ama nereye gitme? Taksici bir konum istiyor. Bu bunun gibi bir şey. Önce bu kararsızlığı gidereceksiniz. Kararlı olacaksınız. Bu birincisi. İkincisi nereden başlayacağım? Yine T Y T. Benim derdim T Y T. Sıfır kitaplarla başlayacağım. En başından başlayacağım ve bu işi yavaş yavaş çözeceğim. Ve sizler için zaten birçok kamp yapılacak. Anlaştık mı? Bakın işte burada anlattıklarıma göre ne olur çok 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 dinleyin. Ne olur seviyenize göre bunlara karar verin. Seviye olmadan genel tavsiyeler burada bize fayda sağlamayacaktır. Bu bir. Birinci konuyu hallettik. Kimin sorusuydu bu Buket'in? Melis'in sorusu vardı ya hani gerçekten her şey gidiyor daha da ağır bir hal almaya başlıyor. Eğer ki ayakkabılarını doğru seçmezsen. Kaynaklar gibi düşün bunu. Kanallarını doğru seçmezsen, dinlediğin kişiyi doğru seçmezsen, okulunu doğru seçmezsen, arkadaşlarını doğru seçmezsen, evet gitgide daha da zorlaşma katsayısı artar. Bu işin zorluğu kesin. Bak bunda hemfikir olalım. Yani sen finale kadar kalan bir futbol takımısın. Daha mı kolay bir maç olur fi- finalde? Zaten en çok istediğin yerin zorluğu en yüksektir. Bak çıktın oraya artık karşında çok büyük bir rakip var. E, oraya, o döneme kadar zaten daha basit takımlardı. O takımları yendin yendin geldin. E, oraya geldiğinde rakip büyüyecek. Ama tatlı bir zorluk. Acı olan zorluk nedir? Oraya gelene kadar bütün futbolcuların kırmızı kart cezalıstır artık. Bütün futbolcuların artık böyle kendine bakmıyordur, işte idmanlara katılmıyordur vesaire vesaire. Yani boşlamıştır.
Bunu yapmayacağız işte biz. O yüzden Melis, kolay olacağını size kim söyledi? Bunu ısrarla hatırlatacağım. Buna sıkılmak yok. Bu tayfadansanız ben size bunu hatırlatacağım. Kolay olacağını sana kim söyledi Melis? Kim söyledi size? yedi yüz elli tane arkadaşım kim söyledi? Zor olacak. Sağlığımıza zarar vermeden, ne ruh sağlığımız ne bedenimize zarar vermeden bu yolu kademe kademe götüreceğiz. Ve geldim şimdi üçüncü ve kritik olana. Şevval diyor ki okul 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 şöyle okul böyle okul. İşte benden şu kadar vaktimi alıyor. sekiz saat oradayım, eve gidiyorum, hiçbir şey yapamıyorum vesaire vesaire. Ben şunu bir türlü anlamıyorum. Şu anda benim gittiğim okul, ben oraya sekiz saatimi veriyorum ve gerçekten verim alamıyorsam, okul ortamından dolayı, arkadaş ortamı, hocalarım ya da bende belki bir soru işareti olabilir vesaire vesaire. Ama bir şekilde verim yoksa ben bu okula neden devam ediyorum? Artık sınav için açığa geçme olayı bu kadar gündemdeyken, açığa geçtiğimde de birçok şeyi sağlayabilecekken ben neden o zaman burada okula katlanıyorum? Eğer maddi durumum uygunsa, burada bir daha farklı bir sistemde özel bir okula geçme ihtimalim varsa neden geçmiyorum? Bakın şunu sakın unutmayın. Şu videoyu sekiz saat boyunca video izledim yani çok vaktimi alıyor diye kimse size imza atarak bu videoları izletmiyor ki. Beğenmediğin yere nasıl çıkıyorsun buradan? yedi saatlik canlı yayınlar yapıyoruz değil mi? Gelenler var sizin aranızda da. Geliyor mesela ya yedi saat boyunca benimle beraber çalışıyor aslanlar gibi. Tamam diyor işte budur. yedi saat boyunca imzalı bir etkinlik yapsaydık biz nasıl olurduk ya? yedi saat kimse çıkamaz. Uyurdu herkes. Bu bunun gibi bir şey değil. yedi saat Gri Koç izlediğim için akşam hiç vaktim kalmadı diyor musun mesela? Ya demezsin. Bu çünkü <laughs> mantıklı bir şey değil. Tayfam burada ne olur ne olur ne olur toparlanın artık. Bakın on birin ikinci dönemi dediğimiz nokta geliyor. Şubat tatili gelecek karşımıza ki sizler için kamplar planlıyoruz. Şu anda onların görüşmelerini yapıyoruz. Hayalimizde çok güzel şeyler var. Ama sizden isteğim de artık şu kaotik şeyleri lütfen cevaplayın, bitirin. Anlaştık mı tayfa? Ben yine yorumlarınızı okuyacağım. Sorunuzu okuyacağım. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Öyle. Vallahi öyle. Kızmayın bana. Tamam. Ben söyleyeceklerimi söyledim tayfam. Hadi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle. Güle güle.